Kişi fenomen değilse yaptığı paylaşımları incelemiyoruz. Bunun dışındaki vatandaşın günlük paylaşımlarına müdahale etmiyoruz.
Fenomenlerin sosyal medya gelirleri yakın takipte. Reklam ve işbirliği paylaşımları vergiye tabi. Peki sade vatandaş tavsiyede bulunursa Ticaret Bakanlığı'nın radarına girecek mi?
Kişi eğer fenomen değilse, yani takipçi sayısı belli bir şeye ulaşmamışsa, tabii bunun bir ölçüsü yok ama hani bizim fenomen olarak adlandırdıklarımız aslında halkın gündelik hayatta takip ettiği kişiler. Bu şekilde olmayıp da vatandaşın günlük diğer paylaşımlarına, samimi paylaşımlarına aykırıdır demiyoruz ve bu konuyu inceleme değer bulmuyoruz.
Yürütülen çalışmaları Ticaret Bakanlığı Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürü Avni Dilber anlattı. Her sosyal medya hesabının markajda olmadığını söyledi.
Reklam kurumumuza bir yılda yaklaşık 20 bin başvurunun sadece 2-3 bini incelemeye değer bulunuyor. Bütün takipçi sayısı ya da bunun etki alanı ya da bir dizi başka faktörler de dikkate alınarak burada verilen karar durdurma, düzeltme ya da idari para cezası olabilir.
Peki işbirliği ya da reklam olduğu belirtilmek şartıyla her şey pazarlanabilir mi? Ticaret Bakanlığı bazı ürünlere karşı uyarılarını yineledi.
Ama yasak olan alanlar da var. İşte dediğim gibi ilaç gibi, alkol gibi, sigara gibi. Yani siz kalkıp benim işte sigaram şu kadar iyidir deme şansınız yok. Bunu özellikle sağlık ürünlerinde bizim reklam kurulunun özel bir hassasiyeti vardır. Doktorun bile reklam yapmasının yasak olduğu bir alanda bir gıda takviyesini pazarlayan kişinin kalkıp doktor gibi ya da ilaç gibi tanıtılmasını külliyen yasaklıyoruz.